Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet. Nerede kaldık? Oğlağı bitirdik. Nereye geldik? Oğlak'tan sonra kova var. Evet, kova burcu açılımı için buradayız arkadaşlar. Yay, oğlağı yaptık. Evet, kova. Evet. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu kova olanlar bu videoya hoş geldi diyelim o zaman arkadaşlar. Enerjilerinize bakacağım. Genel enerjileriniz, arka planda çalışan enerjileriniz, güncelde uğraştığınız enerjiler. Bunlara bakacağım. Bir de tarot açılımınız var. Sufi tarot destesini kullanacağım burada da. Onu da belirtmek isterim. Arkadaşlar, enerjiyle uyumlanabilmek için kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Süper teşekkürlerden maddi destekleri bulunabilirsiniz gönlünüzden koparsa. Onun dışında diğer tüm bilgiler açıklamalar kısmında. Evet. Evet. Niyet alalım. Kova burcunun genel enerjileri nasılmış? Güncel enerjilerde Kova. Kış gün dönümü tefekkür. Soğuk, ıssız, sessiz, kış mevsimi. Ama toprak bereketli. Böyle bir dönemdesiniz. Yer yer melankoliye kapılıyor olabilirsiniz sanki. Genel enerjinize bakıyorum. Bu dönemde beklentide bulunmak önemli. Manifest etmek önemli. Evrene doğru mesajları göndermek önemli. Kova burcu. Kış mevsiminde gibisiniz sanki. Doğa enerjiniz böyle çıktı. Kış mevsimi nasılsa siz de öyle gibisiniz. Elleriniz soğuk olabilir. Sessizliği dinliyor olabilirsiniz. Kimi zaman neden yalnızım diye olabilirsiniz. Herkes birileriyleyken. Arka planda çalışan enerjilerinize bakalım. Herkes yaz mevsimiyken ben neden kış mevsimindeyim diyor olabilirsiniz.
Enerjiler, arka planda çalışan enerjiler negatif. Onu söyleyebilirim. Kova burçları. Düşmanlık, suçlama ve reddetme. Şimdi bir takım düşmanlıklarla cebelleşiyor olabilirsiniz. Düşmanlıklar besliyor olabilirsiniz kendi içinizde. Kimi zaman kimi insanlara. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda burada bir suçlama duygusu var. Başkalarını suçlamak yerine daha çok başkalarını ya da kendinizi suçladığınızı burada görebiliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bir şeyleri reddediyorsunuz. Özellikle geçmişle alakalı bir reddediş var. Şu anda arka planda çalışan aktif enerjilerde bunları görüyorum. Düşmanlıklarla ilgili kartımız size şu tavsiyeyi veriyor. Ben herkesi kendi kişisel, bireysel hayatlarındaki zorluklarıyla olduğu gibi kabul ediyorum. Ya da ben de onlar gibiyim diyorsunuz. Burada suçlamakla alakalı sorumluluğu kendi üzerinize almanız tavsiye ediliyor size. Kendi iyiliğiniz için. Aynı zamanda geçmişi değiştiremeyeceğinizi bilin. Geçmişte bir yerde takılıp kaldıysanız. Şu anda öyle bir durum var sanki, hani üstü karla örtülmüş gibi. Anlatabiliyor muyum? Günceldeki enerjilerine bakalım Kova burcunun. Arkadaşlar şimdi daha ruhsal bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. Yine 6. göz ve taç çakra vurgusunu hissediyorum burada. Hatta daha çok taç çakra, evrensel bilinçle alakalı bu tarz spiritüel konularda destek alıyor olabilirsiniz. İşte taşlardan yararlanıyor olabilirsiniz. Tütsülerden, meditasyondan, bir takım mantralardan destek alıyor olabilirsiniz. Ya da bizim gibi insanlardan, bilemiyorum. Ya da dinden. Bunları bilemem. Sizin tercihinize bağlı ya da bir takım olumlamalarla. Burada daha çok hani böyle spiritüel bir boyuta geçtiğiniz, hani daha çok ruhsal bir alanda kendinizi iyileştirmeye çalıştığınızı görebiliyorum. Ama bu kapıda, iyileşme kapıda. Yani gerçekten ruhsal bir iyileşmeyi sanki sağlayacaksınız. Burada dişil enerjinin yükselişini görüyorum. Güzel bir haber gelebilir. Barış dolu. Sanki bakın Bakın arkadaşlar. Bu kapıdan giriyorsunuz. Kapı bu. Bakın içeridesiniz. Gerçekten böyle bir duruma geçiş yapacaksınız. Onu söyleyebilirim. Hani burada dişil enerjinin yükselişi var. Bolluk bereket enerjileri. Akan suları görüyorum burada. Gökkuşağını görüyorum. Yani istediğiniz gibi bir ortam, cennet gibi. Sanki cennete giriş. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı dedi. Kendinizi iyileştirirken bir yandan da insanlara maske takıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela ben zor durumdayım ama kimse görmesin, kimse bilmesin. Bunu kimse anlamamalı gibi gibi. Böyle hilekarlık enerjilerinde de olabiliyorsunuz. Ya da malım mülküm yerinde, maddi varlığım yerinde, güçlüyüm ben gibi insanlara bu tarz bir imaj veriyor olabilirsiniz. Bu şekilde kendinizi saklayarak kendi eksikliklerinizi, gediklerinizi ya da işte ruhsal bir takım çöküntülerinizi gizleyerek sanki kendinizi daha güvende hissediyorsunuz. Aynı zamanda onların o şekilde düşünmesini istemeniz de size göre normal geliyor. Neden? Çünkü onlar o şekilde düşünürse enerji de bu şekilde şekillenir. Değil mi ama? Onlar nasıl düşünmesi, yani onlar sizi iyi biliyorsa size bakış açıları öyle olunca enerji bu şekilde dönüşebiliyor çünkü. Sanki bunun bilincindesiniz. O yüzden de ne kadar kötü durumda olsanız da ya da her neyse söz konusu olan hilekarlık gerektiren ya da saklamanız gereken ne varsa arkadaşlar, illa kötü durumda olacaksınız diye bir şey yok tabii ki de. Ama bunu kendi lehiniz için yaptığınızı ben burada görebiliyorum. Kendi ruhsal kapınız için, kendi iyileşmeniz için yaptığınızı görebiliyorum. Nedense sizin açılımınızda ben çok durgunlaştım. <laughs> Belki şu kış gün dönümünden kaynaklıdır bilemiyorum ama tabii benim de yükselen burcum. Hayır olsun diyelim. Bakın bunlar güncelde gördüklerimiz. Hani diğer insanları da bu şekilde gösteriyorsunuz. Spiritüel gelişimdeyim, huzurluyum, mutluyum, iyileşiyorum gibi. Ama arka planda düşmanlık, utanç, suçlama, utanç değil suçlama ve reddetme gibi duygular çalışıyor. Bu duygular pek hayra alamet değil. Onu söyleyeyim. Bakın sarı renkle vurgulanmış. Yani burada hayvani çakralarınızla alakalı uyarı olabilir. Yani varoluşsal çakralarınızla alakalı diyorum. İlkel çakralarınızla alakalı. Bu önemli bence.
Bunları saklamak için belki böyle bir kılığa bürünüyorsunuz. Hilekarlık enerjisine bürünüyorsunuz. O da olabilir. Bakalım tarot kartlarınız ne diyecek? Kova burçları. Yani zorlayıcı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama iyileşmeyi görüyorum. Ruh kapınızın. Bakalım tarot kartınız ne diyecek? Zaten en önemli bilgileri bize o verir. İkisi de enerji ama bu daha çok detaya iniyor. Bu da kocaman bir kart. Para dokuzlusu. Bakın cennet gibi bir ortam var dedim ya. Bakın burada da destenin altında para dokuzlusu var. Yani siz aslında kendi halinizde gerçekten istediğiniz o rahat, huzurlu, mutlu, refah içerisindeki konuma geleceksiniz gibi görünüyor. Ben bunu burada söyleyebilirim. Bakın para dokuzlusu da deste altında çıktı. Sizin niyetiniz şey böyle. İçsel huzuru yakalamak istiyorum ben arkadaş diyorsunuz yani. Ben ekstra stres olmak istemiyorum. Çeşitli konularda. Önce bir kendime bakayım diyorsunuz ve gerçekten de kendinize bakıyorsunuz. Bir takım duygularla savaştığınızı da görüyorum zaten. Savaşmıyorsunuz. Onları kabul etmişsiniz. Onlar orada duruyor ama bunları insanlara çok göstermiyorsunuz. Zaten göstermeniz de çok mantıklı olmaz. Çünkü çok iyi bir intiba bırakmayabilir. İşte reddetme, düşmanlık gibi duygular örneğin. Dünya Asa Kızı, Kılıç Şövalyesi, oğlu, Kılıç Şahı. Burada birçok kişi var. Asa Yedilisi, Aşıklar. Biraz uzun sürebilir bu tarot açılımı, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir tane değnek kızı var. Yani değnek prensi gibi düşünebilirsiniz. Kadın erkek kendi cinsiyetinize göre alın lütfen. Bu kişiyle alakalı bir tamamlanma söz konusu. Yani bunun süreci bitmiş olabilir. Onu söyleyeyim. Ya da arkadaşlar siz kendi hedefleriniz doğrultusunda kendi tamamlanmanıza odaklanmışsınız diyebilirim. Aktif bir şekilde bunun üzerinde çalışıyorsunuz gibi görünüyor. Şimdi bununla alakalı bir tane daha kart almak istiyorum. Kupa yedilisi. Evet, birçok seçeneğiniz var. Bu seçenekleri değerlendirmeye meyletmişsiniz gibi görünüyor arkadaşlar. Kova insanları. Şimdi Evet. Burada birçok önünüzde fırsat var, birçok seçenek var. O alanda hangisine girişim yapsam, hangisine yüklensem, hangisine devam etsem, hangisine daha çok yoğunlaşsam diye bir karar vereceksiniz ve o anlamda gerçekten tamamlanmak hedefindesiniz. Yani dünyası olarak burada dedim ya para 900 konumuna geçmek. İşte öyle bir hedefiniz var. Yani kişisel refah ve mutluluk, sağlık, huzur, aşk, her ne olursa olsun. Burada iki tane kişi çıkmış. Bir tanesi kılıç şövalyesi, bir tanesi de arkadaşlar kılıç kralı. Yani kılıç kralı bu görece kılıç şövalyesine göre daha iyi konumdadır. Hatta kılıç kralı kılıç şövalyesini harekete geçirir kendi aksiyonları için. Burada sanki bana bir öyle bir intiba geldi. Siz iseniz ki olası, çünkü kova burcu kılıç temsilidir. Biliyorsunuz ki sizseniz arkadaşlar harekete geçiyorsunuz yani. Atınızı atlıyorsunuz, şövalyeliğe girişiyorsunuz. İlk olarak bunu söyleyebilirim. Yani ne yöne? Tamamlanmak yönüne doğru gidiyorsunuz. Bakın. Burada hedefiniz dünya kartına doğru. Yani diyorsunuz ki ben kendi tamamlanmak üzere çalışmalara başlıyorum. Harekete geçtim. İlk olarak böyle. İkinci olarak burada iki kişi görüyorum. Aşk hayatınızda olabilir. Özellikle kova kadınıysanız. Burada arkadaşlar iki tane erkek var. Hatta eğer bu asa prensi de varsa burada. Gerçi burada kız oğlan ayrı. Bunu siz olarak düşüneceğim burada kova kadınları için. Burada iki tane erkek var. Bunlara birer tane kart daha alacağım. Uf, bu ne ya böyle? Arkadaşlar kılıç şahına denge kartı geldi. Kılıç şövalyesine de güç kartı geldi. İki tane major kart geldi. Birer tane daha alacağım. Çok enteresan gerçekten.
Yani o kadar derin kartlar çıktı ki bayağı bir kart alasım geldi. Şimdi bu kılıç şövalyesiyle alakalı sizi güçlendiren bir kişi. Yani iyi kötü ne yaparsa aksiyonları sizin güçlenmenize vesile oluyor. Onu söyleyeyim. Süreciniz belirsizlikte gibi görünüyor bu kişiyle arkadaşlar. Bu kişiyle alakalı aldatma konuları söz konusu olmuş olabilir. Bu kişi böyle bir kişi. Tamam mı? Buradaki kılıç kralı da bunların ikisi de sizin burçlarınızdan olabilir. Kova, ikizler, terazi. Buradaki bu kılıç kralı da arkadaşlar dengelendiğini, sizi bir şekilde dengeleyen, dediğim gibi iyi kötü her türlü dengelemiş olabilir bu kişi. Onu bilmiyorum ama vesile olmuş. Bu kişi eğlendiğiniz bir kişi arkadaşlar. Derin derin düşüncelere sevk etmiş sizi. Belki bir aydınlatma yaşatmış olabilir. Ve yeniden bir doğuş sağlamış gibi görünüyor. Şu anda daha çok kendinize odaklanmanızı, kendi işinize gücünüze odaklandığınızı söyleyebilirim. Sanki bu kişi de biraz uzakta kalmış. Bu kişilerin kim olduğuna baktık. Yani bu kişilerin böyle özellikleri olabilir. Bu iki kişi neden çıktı? Bir de neden sorusunu sorayım arkadaşlar. Bu iki kişi neden çıktı? Gerçi şöyle yorumlayabilirim. Dünya Kılıç Şövalyesi Asa Yedilisi. Şimdi arkadaşlar bu kılıç şövalyesiyle alakalı bir takım rekabet durumları söz konusu olmuş olabilir. Özellikle sizin tamamlanmanızla alakalı bir konu bu. Onu söyleyebilirim. Buradaki kılıç kralı da sizin aşık olduğunuz birisi olabilir. Ama burada bir tane kadın çıkmış yani. Aşık olduğunuz biri tamam ama yani bu kişiye yüksek olabilirsiniz, istekli olabilirsiniz. Onu bilemem ama bu kızla bir tane daha bilgi gelsin bize. Kule. Deli. Buradaki bu asa kızı zaten ben siz olarak yorumlamıştım. Ama arkadaşlar evet. Kılıç üçlüsü de çıktığı için siz bu kişiden kaynaklı bir yıkım yaşamışsınız. Onu söyleyeyim arkadaşlar ve hayatınızda yeniden başlıyorsunuz bu şekilde. Çünkü kalbinizi çok kırmış bu kişi. Ve siz şu anda bir asa kızı olarak burada görünüyorsunuz. Yani hedefinize odaklısınız, ne istediğinizi biliyorsunuz. Kendi tamamlanmanızla ilgileniyorsunuz. Burada biz bunu görebiliyoruz.
Kova erkeği iseniz de dediğim gibi bu zaten sizsiniz arkadaşlar. Kral olarak burada bir asa kızı var. Bu kişiyle alakalı durumunuz aşıklar pozisyonunda diyebilirim. Yani gerçekten sevdiğiniz kişiyi burada görebiliyoruz. Yani bu değnek kralı, değnek grubundan olabilir. Koç, aslan, yay. Yaşı sizden küçük de olabilir. Evet, bu kişiyle bir aşık olduğunuz kişi çıkmış burada. Yalnız arkadaşlar siz kova erkeğiyseniz burada bir şövalye var. O şövalye de sizin rakibiniz yani. Sanki tamamlanmanıza müdahale edebilir. Haberiniz olsun. İş hayatınızda da işinize müdahale edebilir. Sizin bir kişiyle iş ortaklığınız varken, onunla işte işleri yürütüyorken, onun vesilesiyle gerçekten güzel bir seçim yapmışken iş güç konusunda da bir kılıç şövalyesi, ikizler, terazi, kova yine sizin burcunuzdan buna engel olabilir. Rakip olarak ortaya çıkabilir. Aşk hayatınızda da çıkabilir. İş hayatınızda da çıkabilir. Böyle söylediysem ikisinde de olabilir. Dikkat edin. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Kova kadınları, iş hayatınıza baktığımda kendi tamamlanmanıza odaklısınız. Hedefinize atak bir şekilde ilerliyorsunuz. Onu söyleyebilirim. İki tane burada erkek var. Bunlardan şövalye siz deseniz hedefinize doğru koşuyorsunuz zaten. Onu söyledik ama burada iki tane ayrı erkek var. Bunların iş hayatınızla alakalı bağlantısı ne olabilir diye şöyle bir bakayım. Aynı yerde çalıştığınız insanlar olabilir. Ve sizi birazcık kararsızlığa sürükleyecekler. İkisi de bir fırsat sunacak olabilir. Arada kalacak olabilirsiniz yani. İki fırsatı da değerlendirmek isteyecek olabilirsiniz. Biraz kararsız bırakacak bu kişiler sizi. Eğer böyle kişiler söz konusuysa. Değilse de ilk anlattığım şekilde. Yani kendinizi biliyorsunuz. Kendiniz iyi bir konumdasınız ve hedefinize emin adımlarla gidiyorsunuz. Bu da ilk anlattığım zaten. O tamamdır. Yani kendi tamamlanmanıza doğru koşuyorsunuz. Ama burada bir iki tane olmasa bile bir kişi garanti var. Onu söyleyebilirim. Beraber iş ortamınızdan, iş yaptığınız ortamdan birisi olabilir. Şimdi siz duygusal olarak tamamlanmaya, iş güç konusunda da aşk konusunda da önem veriyorsunuz. Ama arkadaşlar etraftaki rakiplere dikkat edin. Bu insanlar size saldırmaya meyilli. Onu söyleyebilirim. Yani bu insanların karmalarını, geçmiş kalıplarını değiştirmeniz çok mümkün gibi görünmüyor. O yüzden de kendinizi korumaya alın. Spiritüel alan koruması, yine nazar koruması, her türlü saldırılara, iftiralara karşı da bilgi koruması. Kendinizi bilgilerle güçlendirin. Kanıtları yani sağlam tutun. Çünkü saldıracak olabilirler. Yani saldırı derken mental bir saldırı olabilir. Manipülasyon şeklinde olabilir. Bilemiyorum. Sizin yani gerçekten aşık olduğunuz bir işi, tutkulu olduğunuz bir işi yapmanıza bu şekilde engel olabilecek kişiler ve aynı zamanda aşık olduğunuz kişiye de göz uzatabilecek, yine size bu alanda sizin kendinizi kötü hissetmeniz için manipülasyonlar yapabilecek kişiler söz konusu. Bakın zaten hilekarlığın üstüne düştü bu.
Onu söyleyeyim arkadaşlar. Rakiplerden kendinizi koruyun. Hayatınız yönünde atılıma geçin. Zaten geçmişsiniz. Onu görebiliyoruz arkadaşlar. Tamamlanmanız ufukta görünüyor. Yani bu sizin bir tamamlanma süreciniz. Ve bu tamamlanma sürecinden de bahsederken yani kendi içinizde refahı, huzuru, mutluluğu sağlamak ve kendi halinizde olduğu gibi mutlu olabilme tamamlanması olduğunu ekstra söylemek istiyorum. Burada iki tane kişi var arkadaşlar. Yine aşağı kısımda da tekrardan bakacak olursak valla iki kişi arasında kalma ihtimaliniz söz konusu. Ama siz aşık olduğunuz kişiyi seçeceksiniz gibi görünüyor. Burada iki tane majör arkana kartı var. Aşıklar ve dünya. Bence gayet güzel. Evet Kova Burcu, sizin açımızda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Süper teşekkürler butonundan maddi desteklere bulunabilirsiniz. Diğer tüm bilgiler açıklamalar kısmında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.